Gidiyorum ya.
İbrahim selam. Hayırlı günler.
Şu an 8 kişi. 5, 6 mı 8 mi?
Arkadaşlar beğeni yapabilir miyiz?
7.
Lütfen tıklayabilir miyiz?
Müzik açayım mı?
Müzik açık. Beğeni yapan istediği müziği çalacağız arkadaşlar.
İstek parça varsa söyle.
Teşekkür ederim Ali.
<clears throat> İstek parça istiyorsan.
Beğeni yapanların istediği parça çalacağız arkadaşlar.
İstek parça söyleyin. Hayır.
Hayır derken Kadir. Selam.
Selam.
Ne yok. Çetin.
Şimdi
İbrahim yayının beğenisi teşekkür ederim.
İstediğin ne?
bu.
Merhaba güzel hanım efendi gönlünde parça çalar mısın?
Tamam. Buna bebekler böyle koyulursa, buna böyle koyulursa,
Gönülde. Gönülde nasıl? Kendi gönlümden mi? Yoksa şarkının ismi mi Gönül?
Yoksa şarkının ismi.
karıştırırız.
İstediğiniz parça varsa söyleyin.
Ali Elmas.
Ben açayım. Gönül dağı, gönül dağı, gönül.
Tap.
Hı, Gönül daha nasıl kızım?
Nasıl takabiliriz?
Kadir beğeni de yaparsak. Selam Ankaralı, iyi, iyi günler.
Bir dur anne.
Böyle bir var.
Gönül dağı mıydı? Dağı.
İlerliyoruz.
Ankaralı. <laughs> Serdar selam.
Bir çok
İyi de bu dizi. Şarkı değil.
Ankaralı teşekkür ederim.
Şarkı değil ki bu.
Ben bunu küçük
Gönül Dağı var ya.
Hani? Gönül dağı.
YouTube'da arasan kızım Gönül Dağı.
Anne ben YouTube'da yok çünkü ben YouTube'um yok biliyorum.
takıyorum.
Yok yani öyle bir şarkı.
Bak çarpma. Görün.
Kadir sorsam bilir misin? Bir sor bakalım belki bilirim.
Bak daha da olacak.
Benim sultan çalar mısınız? Hayır, benim sultanım çalar mısınız?
Demek ki böyle bir yaratmışız arkadaşlar.
Hmm.
Gördünüz.
Evet Serkan.
Gönül dağdı. Ha, gönül dağıldı.
Ha, Gönül Dağıldı. Serkancığım eğer beklersen önce bir Ali Bey istemişti Gönül Dağıldı diye de.
Gönül.
Ondan sonra da ben Ali'yim, kuluyum Ali'yi çalarız.
Gönül.
Mikrofonlar kapalı. O kadar tatlı.
Gönül.
O kadar açık olunca
Merhaba Coşkun.
renkleri deneyeceğim. Bunları sıktım mı?